Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar beşinci seviyeye geldiğimizde orada arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hadi hemen bütün yıldızları almamız, almamız lazım. Allah Allah, buraya neden geçemiyorum ben? Şimdi yapacağım. Şimdi yaptım. Şimdi üstüne zıplayalım. Tamam. Şimdi hızlıca arkadaşlar bölümleri bitirelim. Ha, bir tane daha var. Tamam. Altın oldu arkadaşlar yukarıda madalya gördüğünüz gibi. Seviye üç olduk. Hemen geçelim. Of, bir tane vurdu neyse. Öldürdüm onu. Şöyle yapacağız herhalde. Hadi. Ben bu oyunu arkadaşlar önceden bitirmiştim. Şimdi yeniden başladım. Hadi. Bu bölümü geçmem lazım kolayca. Ama biraz uzun sürmüştü arkadaşlar bitirmem. Şimdi baştan başladım. Ah hadi. Tamam. Şöyle. O yüzden bu kadar iyi biliyorum oyunu. Ah, ah bir tane daha vurulmamam lazım. Tamam. Bunu alalım. Madalya altın oldu. Yukarı çıkalım. Hızlanalım. Seviye dörde geçtik değil mi? Evet arkadaşlar, seviye dörde geçtik. Hemen hızlıca bitirelim burayı da. Şöyle atlayalım. Alalım bu yıldızı. Buradan atlayabilecek miyim oraya? Atladım. Hadi bunu öldürelim. Düşmemem lazım burada. Düşmedim. Şu an tek canlıyım. Gel. Şimdi ikisini birden itemeyeceğim herhalde ya. Yanlış yap. Neyse. İlk bu kayayı iteyim. İteyim kayayı. Bunların arasına gireyim. Abi kayayı iteceğim, sonra kutuyu iteceğim arkadaşlar. O burada ölsün o da. Aha, madalya altın oldu. Ve arkadaşlar beşinci seviyeye geldik. Arkadaşlar videoyu burada bırakacağım. Red Ball dördün arkadaşlar başka bölümünün gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.